İbrahim Karagül. Beyrut, Hiroşima'nın yıl dönümünde o mantar bulutunu izlemek, biri bize bir mesaj mı veriyor? Binlerce yaralı, 100'den fazla ölü, 250 bin evsiz, milyarlarca dolar zarar, bir ülkenin ekonomisinin çöküşü. Güneyde saldırgan ülke İsrail, doğuda Suriye Savaşı, bütün ekonomisini denizden alan Lübnan'ın deniz kapısının kapatılması. 2750 ton amonyum nitratın 6 yıl boyunca limanda tutulması. Kim tuttu, neden tuttu, onu orada tutan gizli el kimindi? Orada tutulma amacı neydi? Patlaması ya da patlatılması. Patlamanın 250 kilometre uzaktan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bile duyulması. Hiroşima'nın yıl dönümü ve benzer mantar bulutu. Ayağınızı denk alın mı? O dehşet patlama görüntüsü, o mantar bulutu. Hem de Hiroşima'nın yıl dönümüne 2 gün kala 75 yıl sonra dünyanın benzer bir görüntüyü tekrar izlemek zorunda bırakılması. Nükleer gücü olan İsrail ya da bir başka güç, Arap İslam dünyasına bir mikronükleer saldırı görüntüsü mü izletti? Ayağınızı denk alın mı dendi? Bir hafıza şoku mu sahnelendi? ABD Japonya'yı nasıl iki nükleer bombayla teslim almışsa ben de sizi böyle teslim alırım iması mı bu? Kaza ama bu coğrafyada hep ummadığımız şeyler olur. İnsanın aklına çok şey geliyor. Patlama yeri Lübnan olunca, İsrail'in Lübnan'a yönelik işgal ve saldırıları bilinince, Suriye Savaşı'nın Lübnan'a uzatılması hesapları hatırlanınca, son günlerde İsrail'in Lübnan'a baskıları düşünülünce bütün ihtimalleri göz önünde bulundurmak gerekiyor. Görünen kaza, resmi açıklamalar böyle. Saldırı olduğuna dair bulgu şimdilik yok. Ama gerçek zamanla anlaşılacak. Bu coğrafyada her zaman ummadığımız şeyler olur. Tahmin edilmeyecek kötülükler sergilenir. Toz bulutu dağılınca, ikinci adım atılınca. Fitnenin, entrikanın, örtülü operasyonların, karanlık mesajların, acımasız hesaplaşmaların her türü sergilenir. Bu coğrafya bütün güçlerin oyun sahasıdır. Lübnan bu oyunların laboratuvarıdır. Gerçeği toz bulutu dağılınca görürsünüz. Fotoğrafı bir sonraki adım atılınca anlarsınız. Katil oradadır, en yakındadır, çoğu zaman gözü yaşlıdır. Bu fotoğrafları hiç unutmayacağız. Zihinlerimize kazınan görüntüleri. Coğrafyamızda çok ağır bunalımlar yaşandı, yaşanıyor. Son 30 yıl unutamadığımız, unutamayacağımız fotoğraf karelerine bir yenisi daha eklendi. Sanki semboller savaşı gibiydi.
Irak işgali sonrasında dikenli tellerle çevrili çölde kafasına çuval geçirilmiş baba oğlunun resimleri, o babanın çocuğunu güneşten korumak için elini siper yapışını unutamazsınız. Ebu Gureyb'i unutamazsınız. Bağdat işgal edildiğinde dışarıdan gelenler şehri yağmalarken Bağdat halkının evlerinden çıkmayışını, o sessiz protestoyu unutamazsınız. Saddam Hüseyin'in özellikle bayram sabahı idam edilişini ve bunun dünyaya servis edilişini unutamazsınız. Şibirgan, Ahmet Yasin, esir Müslüman gençler. Afganistan Şibirgan cezaevi görüntülerini, Bagram hava üssündeki işkence merkezlerini, Mezar-ı Şerif'ten trenlerle getirilen insanların vagonların kurşun yağmuruna tutularak öldürülmesini, havasız bırakılıp boğulmasını unutamazsınız. CIA'in esir ticareti uçaklarındaki zincirlenmiş Müslüman gençlerin görüntülerini alınıp satılmasını, o esir ticaretini unutamazsınız. Şeyh Ahmet Yasin'in bir sabah namazı füzeyle şehit edilmesini, Sharon'un çiftliğindeki suikast toplantılarına kimlerin katıldığını unutamazsınız. Beyrut'taki mantar bulutu da böyle. Zihinlerimize korkular mı sanlıyor? Bunlar sadece şiddet değildi, sadece saldırı değildi, sadece katliam, kıyım değildi. Bunlar coğrafyanın insanlarına, Müslüman dünyaya verilen mesajlardı. Çok iyi çalışılmış, planlanmış birer zihin operasyonuydu. Hiroşima'nın yıl dönümünde Beyrut'tan yükselen o mantar bulutu da işte böyle bir şey. Unutulabilir değil. Zihinlerimize korku kazınması bir şeyler ima edilmek için planlanmış sanki. Kaza diyelim geçelim ama bunları sorgulamazsak çok daha vahimleri gelecektir. Akla hayale gelmeyecek kötülükler planlayanların yeni fotoğraf çalışmaları zihinlerimize kazınacaktır. Her şey zaaflarımız üzerine kurgulandı. Evet, 2750 ton amonyum nitratı orada tutanlar suçlu. Bu bir zaaf. Ama dikkat edin, yıllardır bu coğrafyada ne yaşanmışsa zaaflar kamuflaj olarak kullanılmıştır. Irak'ta Saddam kötüydü. Afganistan'da El-Kaide vardı. Suriye'de DAEŞ vardı. Hepsi zaaflardı ve bütün senaryolar bu zaaflar üzerinde kurgulandı. Bizler sadece bunları tartışırken onlar bölgeyi parçalıyor, paylaşıyor, şehirlerimiz arasına kalın duvarlar inşa ediyorlar, kaynaklarımızı ve zenginliklerimizi talan ediyorlardı. Limanlar, havaalanları, depolar, tahıl stokları, tarım bölgeleri hedeftir. Salgın dünyayı çok değiştirdi, değiştirecek. Savaşın, hesaplaşmanın araçları da değişiyor, değişecek. Biyoterörü tartışıyoruz bugün, biyolojik savaşı tartışıyoruz. İnsanlık nasıl ayakta kalır, bunun devamı gelir mi, gelirse nasıl mücadele edilir, hangi güç ve devlet bunu istismar eder, bunları tartışıyoruz. Beyrut'taki patlama yeni şeyler öğretiyor. Artık limanlar, havaalanları, lojistik merkezleri, depolar, tahıl stokları, tarım bölgeleri, sivil hayat için stratejik alanlar hedef alınabilir.
Milletler açlıkla cezalandırılabilir. Ülkeler, milletler, toplumlar açlıkla cezalandırılabilir. Savaş ya da saldırılar askeri alandan sivil alana kayabilir, yaşam alanları yıkıma uğratılıp milletler çökertilebilir. Her şey yeniden başlıyor. Yeni doğrular, yeni yanlışlar, yeni alışkanlıklar, yeni hesaplaşma şekilleri gibi. Türkiye salgın sonrası yeni tür tehditleri dikkate almalı. Lübnan'a yardıma koşan, bütün imkanlarıyla bu ülkenin yanında olan Türkiye, Beyrut'taki patlamadan sonra yeni tür tehdit tanımlarını acilen yapmalı ve tedbirlerini almalı. Özellikle yukarıda saydığım alanlarda gıda, sağlık, yaşam kaynaklarına ilişkin alanlarda yeni koruma kalkanlar oluşturmalı. Görünen o ki Doğu Akdeniz'deki enerji kavgası çok daha büyüyecek. Lübnan belki de bu kavga için kurban ülke seçilecek. Bunu ikinci adım atıldığında göreceğiz. İbrahim Karagül.